Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi bir tane güzel sorum var. Güzel sorular. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynaklarını araştırdım değerli arkadaşlarım, inceledim ve sizler için sorular hazırladım. Bakalım Milli Eğitim Bakanlığı neyin üzerinde durmuş. Ö S Y M tarafından yirmi beşinci soru olarak karşımıza gelen uygarlık tarihinden başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz. Hitit Devleti yönetiminde etkili olan bu meclis hangisidir? Önceleri kabile federasyonu şeklinde teşkilatlanan Hititler'de feodal beylerin birleşmesiyle devlet oluşmuştur. Devlet yönetiminde etkili olan bir de Soylular Meclisi vardır. Biz bu meclise ne diyeceğiz? Koloni ilk çağda uygulanan bir sistemdir. Biz buna kısaca sömürgecilik diyoruz. Asurlar örneğini verebiliriz. Site, Sümer şehir devletlerine verilen isim. Pankuş doğru cevabımız. Mitos, Yunan mitolojisi örneğini verebiliriz. Mesela Zeus, Hades gibi. Arasta, Orta Çağ'da ortaya çıkacak esnafların karşılıklı ticaret yeridir. Cevabımız Pankuş Meclisi olacaktır. Pankuş'la beraber Tavananna'yı da unutmayalım. yirmi altıncı sorumuz. İslamiyet öncesi Türk toplumlarında geniş boz, geniş bozkır sahalarında iklim ve coğrafya gereği sürekli hareket halinde olan konar göçerler aşağıdakilerden hangisini birinci planda tutmuşlardır? Buna benzer çok soru var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynaklarında buna benzer çok soru var. Şimdi bunlar sürekli hareket halinde ya. Temel geçim kaynakları hayvancılık. Konar göçer bir yaşam sürüyorlar. Burada aile kavramı ön plana çıkıyor. Bağlılık ön plana çıkıyor. İşte biz buna soy aidiyeti diyoruz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Konar göçer toplumlarda aile yapısı ön plana çıkar. Bağlılık ön plana çıkar. Sadakat ön plana çıkar. Tamam mı? O yüzden ülke hanedanla ortak malıdır. Toprak bağlılığı. Konar göçer oldukları için toprak bağlılığı yoktur. Temel geçim kaynakları tarım değil hayvancılıktır. Kut, Tanrı yetkisidir değerli arkadaşlarım. Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması. Gücün maddi kaynağı. Hayır değerli arkadaşlar. Hatta ülüş üzerinden gidelim. Ülüş biliyorsunuz ki pay ve hisse anlamı taşır. Eşit bir şekilde paylaşılır. Bu değil. Soy aidiyeti. Doğru cevabımız. Gücün meşruiyet kaynağı nedir? Kuttur. Cevabımız soy aidiyeti olacaktır. Dikkat edelim. yirmi yedinci sorumuz. Avrupa'nın İslam medeniyetinden etkilenmesine sebep olan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi ticaretle etkileşim yaşanır mı? Yaşanır değerli arkadaşlarım. Mevali, oho, bunu bırakalım. İspanya'da kurulan medreseler Endülüsler döneminde önemli çalışmalar yapıldı. İslam fetihleri etkili oldu mu? Oldu. Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetti. Haç seferleri sonrası Avrupalılar İslam dünyasından her şeyi aldılar. Ancak mevali politikası neydi? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılmasıdır. Bu durum İslamiyet'in yayılmasını yavaşlattı. Bu durum Avrupa'nın İslam medeniyetinden etkilenmesine ortam hazırlamadı.
Anlaştık mı? Mevaliye karşı Şuubiye akımı ortaya çıkmıştır. Unutmayın, ümmetçilik her zaman daha iyidir. yirmi sekizinci sorumuz. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortam hazırladığı söylenemez. Anadolu'yu yurt edinme politikasının temeli Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşundan sonra Tuğrul Bey tarafından atılmıştır. Pasinler Savaşı'yla her şey başlayacak. İlk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı'dır. Gürcü Liparit esir alınmıştır değerli arkadaşlarım. Ani Kalesi Alparslan döneminde Ermenilerden alındı. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Yurt açan savaş. Miryokefalon Savaşı. Bakın burada sadece Büyük Selçuklu'yu almıyoruz ha. Anadolu'yu alıyoruz. Miryokefalon Savaşı ikinci. Kılıç Arslan döneminde yurt tutan savaştır. Ama Katvan Savaşı Katvan Savaşı Anadolu yurt edinmede etkili oldu mu? Hayır. Çünkü Karahitaylar Büyük Selçuklu'yu mağlup etti değerli arkadaşlarım. Ve Büyük Selçuklu yıkılma sürecine girdiler. Dikkat edelim. Ahmet Sencer döneminde yaşanan bir gelişme. yirmi dokuzuncu sorumuz. Bu fikre verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Yine MEB'in kaynaklarında sıkça e, sorulan soru tiplerinden biri. Türk hükümdarlarının dünyadaki diğer devlet ve milletleri hakimiyet altına alarak yönetmesi fikri Osmanlılar'da da görülmüştür. Tüm dünya. İstimalet, gönül alma, cezbetme, hoşgörü politikasıdır. Pençik, beş kişiden biri himaye edilir. Atalar kültü eski Türk geleneğidir. Diyorlar ki e, atalarımız öldükten sonra ruhları bizi koruyacak. Kut inancı Tanrı yetkisi değerli arkadaşlarım. Türk cihan hakimiyeti mefkuresi doğru cevabımız olacaktır. Dünyadaki diğer devletleri hakimiyet altına alma diyor değerli arkadaşlar. Biz buna cihan ya da cihan şumul devlet anlayışı diyoruz. otuzuncu sorumuz. Bunun hakkında dün konuştuk. Antlaşmaları bu arada paylaştım. P D F'i de paylaştım değerli arkadaşlarım. E, dünkü paylaşıma göz atabilirsiniz. Antlaşmaları tek tek sıralamıştık. Bunun hakkında da konuştuk. bin yedi yüz on beş yılında Osmanlı Devleti'nin Venedik'e savaş açmasını, Karlofça Antlaşması'nın ihlali sayıp Venedik'in yanında yer alarak Osmanlı Devleti'ne savaş açan devlet hangisidir? Avusturya. Savaşın ismi Petervaradin. Sonrasında hangi antlaşma imzalandı? Pasarofça. Bunu konuştuk dün. Ceneviz daha çok kuruluş döneminde Osmanlılarla çatışmalar yaşandı. Fatih Sultan Mehmet döneminde de Cenevizlerden Amasra alınmıştır. Napoli Krallığı ilerleyen zamanlarda İtalya kurulacak değerli arkadaşlar. Rusya Altın Orda Devleti'nin yıkılmasının ardından güçlenecektir. Lehistan on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın uğraştığı devletlerden biridir. Cevabımız Avusturya olacaktır. otuz birinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Avrupa'daki ihtilallerden ve milliyetçilik akımında ilk önce etkilenen bölge hangisi oldu? İlk isyan edenler Sırplar. İlk ayrılanlar Yunanlılar. Cevabımız Balkanlar. Kafkaslar ilerleyen zamanlarda Rusların denetimi altına girecek. Kuzey Afrika İtalyanlar, İngilizler ve Fransızlar ele geçirecek. Anadolu, burada milliyetçilik güçlenecek değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Osmanlıcılık zayıflıyor, milliyetçilik güçleniyor. Arap Yarımadası ne zaman isyanlar başlayacak? Birinci Dünya Savaşı sırasında McMahon Antlaşması sonrası. Cevabımız Balkanlar olacaktır. otuz ikinci sorumuz. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni savaş dışına itmek ve Rusya'ya yardım göndermek için cephelerinden hangilerinde Osmanlı Devleti ile savaşmıştır? İki tane cephe vardı. Birini Boğazlardan, birini karadan. Rusya'ya yardım göndermek için açacaklardı. Kanal Osmanlı'nın taarruz cephesidir. Temel amaç ne? İngiltere'nin sömürge yollarını kesmek. Bu değil. Çanakkale doğru. İngiltere ile Fransa'nın hayali şuydu. İstanbul ve Boğazları geçeceğiz. Osmanlı'yı saf dışı bırakacağız. Rusya'ya yardım göndereceğiz. Sonuç? Çanakkale geçilmez. Hicaz Yemen. Fahrettin Paşa burada Araplarla da mücadele ediyor, İngilizlerle de mücadele ediyor. Arabistan'la Lawrence'ı biliyorsunuz. İngiliz ajan. Hicaz Yemen cephesinde kutsal topraklara saldırıyorlar. Cevabımız B şıkkı. Çanakkale cephesi dışında Irak cephesindeki amaç neydi? Yine Rusya'ya yardım göndermekti. Dikkat, dikkat. Burada Kutül Amare zaferi yaşandı. otuz üçüncü sorumuz. Buna benzer çok soru seçilmeye başlandı. Ö S Y M seçmeye başladı. Bu sebebin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? T B M M'ye karşı çıkarılan ayaklanmaların sebeplerinden birisi de İstanbul hükümetince halkın dini duygularının istismar edilerek milli mücadeleye karşı kışkırtılmasıdır durumunun varlığıdır. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet neden isyan etti? Kuvayi Milliye kaldırıldığı için. Bak ikisini beraber ele. Ben senden neyi istedim? Doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmayı istedim. Biz buna hilafet ordusu, diğer ismiyle Kuvayi İnzibatiye diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Kampta T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalar var. Göz atabilirsiniz. otuz dördüncü sorumuz. Yukarıdaki kanunlardan hangilerinde yabancı okulların bağımsız kurumlar gibi hareket etmesini önlemeyi amaçlayan hükümler vardır? Tevhidi tedrisatta ders dili Türkçe olacak, öğretmenler Türk olacak, yabancı okullar istediği gibi hareket edemeyecek. Takrir-i Sukun, Şeyh Said isyanından sonra çıkarılan kanundur. Kabotaj denizcilikle ilgilidir. Bunun eğitimle alakası yok. Dikkat edin. Denizlerde serbestçe dolaşabilme hakkıdır. Gemi işletme hakkı Türkiye'ye verildi. Cevabımız tevhid-i tedrisat olacaktır. Daha layık, daha çağdaş bir eğitim sistemidir. Sosyal bilimler bir testini bitirdik. Şimdi sosyal bilimler iki testine gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Yukarıdaki açıklama tarihin yazım çeşitlerinden hangilerine örnektir? Anlatılanlara göre güneş yılını ilk keşfedenler ve onu ikiye, ikiye taksim edenler Mısırlılardır. Onu on ikiye taksim edenler Mısırlılardır. Mısırlılar bu bilgiyi yıldızlardan öğrendiler. Bana kalırsa Mısırlılar seneyi Yunanlardan daha doğru hesap ediyorlar. Anlatılanlara göre bana kalırsa bu hikayeci tarihtir. Öğretici tarihte duygular kabarır. Milli duygular kabarır. Araştırmacı tarihte tarihin tanımına uygun hareket edilir. Dikkat et, cevabımız B şıkkı. Anlaştık mı? Herodot hikayeci tarihin öncüsüdür. İkinci sorumuz. Yukarıda özellikle verilen Türk topluluğu hangisidir? Hristiyanlığı kabul ederek bir süre sonra benliklerini kaybedip Slavlaşmışlardır. Slavları ve Rus ordu düzeni ve devlet örgütlenmesi konusunda etkilenmişlerdir. Göktürklerin baskısı sonucu Avrupa'ya göç ediyorlar. Bunlar Avarlardır. Bulgarlar ikiye ayrılır. İtil Bulgarları İslam'ı, Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsedi. Hazarlar Museviliği benimsedi. Peçenekler Malazgirt Savaşı'nda ikisi de saf değiştirdi. Bunları bilmeniz lazım. Cevabımız Juan Juan olarak bilinen Avarlardır. Az önce az kalsın Hazarlar diyordum. Üçüncü sorumuz. Sözü edilen ticari mekan aşağıdakilerden hangisidir? Sakın düşme, hızlı okuma. İslamiyet'in ilk dönemlerinde daha çok korunma, savunma ve askeri amaçlı inşa edilerek karakol veya ordugah olarak kullanılan ve sınır bölgelerinde yoğunlaşan bu yapılar yüksek duvarlarla çevrili olup avlu ve gözcü kulelerinden oluşmuştur. Ben size ne demiştim canlarım? Eğer karakol diyorsa ribattır. Tüccarların konakladığı yer diyorsa, ticaret yapılıyorsa bu kervansaraydır demiştim sizlere. Han, çarşı, panayır İslam tarihinde görülen önemli bir yapıdır. Ukaz panayırı örneğini verebiliriz. Ticaret yeri, pazar, biliyorsunuz zaten çarşı ve pazarları. Cevabımız ribat olacaktır. İlk örneğini Karahanlılar veriyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Gaznelilerle ilgili doğru bir bilgi değildir? Adını kurduğu yerden alan ilk Türk devletidir. Gazne şehrinden alıyor ismini. Abbasi halifesi himaye eden ilk Türk devleti kim? Gazneli Mahmut Sultan unvanını aldı. Sonra Tuğrul Bey koruyacak. Afganistan, Pakistan ve Hindistan'da İslamiyet'i yayan devlettir. Bu devletin bak bu devletlerin kurulmasında rol oynuyorlar. Resmi dili Türkçe. Oho bismillah, bunu bırak. Hükümdarı Sultan unvanını kullandı kim? Gazneli Mahmut. Resmi dilleri Türkçe değil canım. Farsçadır. Dikkat etmen lazım. Kurulduğu yerden dolayı resmi dilleri Farsçadır. Mesela Büyük Selçuklu'da da böyle bir durum söz konusudur. Tamam mı? Beşinci sorumuz.
Yine kaz hakim aklıma geldi. Bilanesi vermeye. Aşağıdakilerden hangisi bu sınıfın görevlileri arasında gösterilemez? Osmanlılar'da Seyfiye sınıfını Enderun ve diğer eğitim kurumlarında yetişen ve Umera denilen kişiler oluşturdu. Seyfiye, bak seyf kılıç demek. Sadrazam, vezir, beylerbeyli, tımarlı sipahi. Bunlar Seyfiye sınıfına mensupturlar. Ancak kaz asker, kadı asker hakimdir. Şer'i davalara bakar değerli arkadaşlarım. Kadı ve müderris ataması yapar. İlmiye sınıfına mensuptur. Bununla ilgili dün de soru çözdük sanırım. Altıncı sorumuz. Bu duruma sebep olan devlet hangisidir? bin dört yüz doksan ikide İber Yarımadası'ndan kovulan Yahudilere ikinci Beyazıt tarafından her türlü güvence verilerek sığınma hakkı tanınmış ve yüz bin kadar Yahudi Osmanlı ülkesine gelip sığınmışlardır. Burada bir soykırım var değerli arkadaşlar. Ee, soykırımı gerçekleştiren İspanya'dır. İspanya'nın zulmünden kurtaran da ikinci Beyazıt'tır sevgili arkadaşlarım. Kaynaklarda böyle geçiyor. Portekiz coğrafi keşfede öncülük eden devlet olacaktır. İngiltere sonradan coğrafi keşfede katılacak Elizabeth. Beni Ahmer İspanya'da kurulan Müslüman devlet. Hollanda sömürgeci devlettir değerli arkadaşlar. Şirketler kuruyor, sömürüyor orayı. Ee, Endonezya'yı özellikle sömürüyor. Cevabımız İspanya olacaktır. Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin, dün bunun hakkında konuştuk, Avrupalı devletler hukukundan yararlanarak topraklarının ve sınırlarının Avrupalı devletlerin garantisi altına aldığı antlaşma hangisidir? Ne demiştik? Osmanlı topraklarını koruyamayacak güçlüydü değil mi? Bu antlaşma hangisi? Kırım Savaşı sonrası imzalanan Paris Antlaşması'dır. Westfalya Antlaşması otuz yıl savaşlarını sona erdiren antlaşmadır. Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Elviye-i Selase Ruslara verildi. Uşi Antlaşması ile Osmanlı Kuzey Afrika'da toprağı kalmadı. Trablus ve Bingazi İtalyanlara bırakıldı. Londra Antlaşması birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Cevabımız Paris olacaktır. Birden fazla Londra var, ben onu verdim. Sekizinci sorumuz. Ee, bir öğrencim benden istemişti. Hocam Mustafa Kemal'in okuduğu okullar. Ben de hazırladım. Mustafa Kemal'in eğitim yılları ile ilgili verilen yukarıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Askeri İdadi Türk-Yunan Savaşı'nda yani Dömeke Meydan Savaşı'na katılmak istiyordu değil mi? Kaç yaşındaydı? on altı yaşındaydı. Hatırladınız bunu. Manastır Askeri İdadisi'nde. Doğru. Harp Okulu ve Harp Akademisi edebiyata ve tarihe ilgi duymaya başladı. Hayır, artık asker olacak Mustafa Kemal. Ne zaman burada edebiyat ve tarihe ilgi duyacak? Kolağası Mehmet Tevfik, Ömer Naci nerede? İdadi'de. Şemsi Efendi ailede gideceği okul konusunda görüş ayrılığı yaşanmıştır. Annesi dini okula gidiyor. Geleneksel okula gidiyor. Babası modern okula gidiyor. Bu doğru. Askeri rüştiye asker artık askerliğe adım atıyor. Kemal ismini alacak. Mülkiye Rüştiyesi teyzesi, teyzesinin yanında öğrenimini devam etmeye çalışıyor. İki tane ilkokul, iki tane ortaokul okuyor değerli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Cevabımız B şıkkı. Yalnız iki, yalnız iki ne la? iki olacaktır. Lanet ya.
Allah'ım ne oluyor? Heh, dokuzuncu sorumuz. Yukarıda özellikle verilen gelişmenin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Türk milletinin bağımsızlığına kavuşması için yapılan bir davettir. Millet iradesine dayalı yeni bir devletin ilk işaretlerini verir. Osmanlı hükümetinin görevini yerine getirmediğini ilk kez dile getirir. Amaç, yöntem ve gerekçe nerede belirtildi? Havza, ateş yakıldı ateş. Neyin ateşi hocam? Milli mücadelenin ateşi. Amasya, doğru. Erzurum, toplanma açısından bölgesel, aldığı kararlar ulusaldır. Sivas, her yönüyle ulusaldır. Cemiyetler birleşiyor. Görüşmeler, temsil heyeti hukuken tanındı. Buna dikkat etmeniz lazım. Cevabımız genelge olacaktır. Diğer ismiyle Amasya Tamimi. Son soru çağdaş. Unutmayın. Mudanya Ateşkes Antlaşması için yapılan görüşmelerde aşağıdaki devletlerden hangisinin temsilcisi yer almamıştır? Yunanistan gitmiyor. Kim yer, hocam kim Yunanistan'ı temsil ediyor? Aha, İngiltere. Türkiye dediğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dikkat edelim. Çünkü Türkiye daha tam olarak kurulmamış. Cumhuriyet'in ilanında kurulacak. Dikkat et. Fransa var. Türkiye var. İtalya var. İngiltere var. İngiltere Yunanistan'ı temsil ediyor. Yenilmişler. on birinci soru. Çağdaş Türkiye Dünya Tarihi. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya'nın hızla silahlanması ve saldırgan politikalar izlemesi karşısında İngiltere'nin Almanya'yı yatıştırmak için düzenlediği Fransa, Almanya, İtalya ve İngiltere arasında yapılan konferans hangisidir? Berlin Konferansı değil. Bu Osmanlı tarihidir. Münih doğru. Paris Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Londra Osmanlı tarihi. Roma Roma Antlaşması var. Konferans değil. Münih Konferansı'nda İngiltere Neville Chamberlain önderliğinde hangi politikayı izliyor? Yatıştırma. Ve Münih Konferansı'nda Südetler bölgesini kime veriyorlar? Almanya'ya veriyorlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Sorular bu şekilde. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.